Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere ilik açmayı göstereceğim. Şimdi makinenin ilik açma ayakları var, aletleri var ama belki şu ana kadar bütün videolarda ayakla açmayı seyretmişsinizdir. Ben kendimce ayakla açmıyorum. Farklı bir şekilde açıyorum. Ben de size ilik açmayı, değişiklik olsun sizlere bu videomda ilik açmayı göstereceğim. Şimdi benim elimde büyük bir, çok büyük bir düğmem var. Ceket, benim elimdeki ceket olduğu için dış kap şeklinde. Bunun da videosunu göstermiştim, çekimini. Erkek yaka ceketim bu benim. Şu şekilde bakın. Ben yan açacağım. Dik açmak isteyenler dik açabilir. Şimdi ilk önce düğmemin karşılıklı yerini çizdim. Şimdi bunun ortasında şu şekilde bakın. Düğmemin gidip gelecek yerini şu şekilde işaretliyorum. Şimdi ben sabunumda şu sabunumun uç kısmıyla öbür uç kısmına bakın. Sabunumun şu uç kısmı, şuradaki uç kısmına ve şuradaki uç kısmından iliğimi açacağım. Sizlere makinede iliğimi nasıl açacağımı şu anda göstereceğim. Bakın ilik alt kısmını da şu şekilde göstereyim. İki kaydırmamak için iki tarafı karşılıklı bu şekilde işaretledim. Bakın iyice. Hani kaydırmamak için mezromla şu şekilde yukarıdaki yaptığımla ilik yerinizi kaydırmamak için ön kısmında bu şekilde işaretleyin. Ve bütün düğmelerinizi aşağıya kadar bu şekilde işaretleyin. Evet arkadaşlar, şimdi makinama oturdum. Bakın makinamda şurada gösteriyorum, yaklaştırıyorum. Görmüş olduğunuz şuradaki iki tane tırtırlı olan ilik açma ayarını şurayı tam yerine ok işareti olan yeri ayarlıyoruz. Ve bu benim şu an ilik açmak için kullanacağım ayar. Üste geçiriyorum. Makinamı sıfırla, bakın sıfırla, sıfırla bir arasında küçük, en küçük ayarınız nasılsa o şekilde şurayı ayarlıyoruz. Yani burası da benim sürfüleyi yaparken kullanacağım ayarım. Şimdi üste geçiyorum. Ayarlarımı ellemiyorum. Sıfırla üçümü ve makinemi şu an ilik açma ayarıyla hazırladım.
Şimdi makinamın altına ilik açacağım işaretlediğim yerleri bakın. Ben şu iki tane incecik sabunu baz alıp hemen şu şekilde yerleştireceğim. Çizdiğim yer, yanları çizdiğim yere kadar ayarlayacağım. Arasını çok fazla açmadan. Bakın bu makinenin kendi ilik açma ayağıyla değil, ben kendim ilik açma programıyla bunu sizlere gösteriyorum. Evet, geldim. İğne içerisinde hiç kaldırmıyorum. Ayağını kaldırıyorum. Çeviriyorum. Çok az, bakın, sadece bir iki adım, sadece bir iki adımı yaptıktan sonra iğneyi içine bırakıyorum. Tekrar kaldırıyorum. Şöyle ceketimi yanından döndüreyim. Tam siz görün diye ayarladım. Bakın tekrar aynı yere dönüş yapacağım. Sadece kenarında bir iki adım yaptıktan sonra sabunla çizdiğim yerde bakın tekrar yine makinama iğnemi ayağına yerleştiriyorum. Ayağın altından makinamın ayağı yukarıya doğru kaldırdıktan sonra bir iki adım, bakın evet ayağa koymadan başladım. Bakın bir iki adım, sadece bir iki adım, şöyle bir git gel de yapabilirsiniz. Kaldırıyorum. Bakın şu anda iliğimi açmış bulunmaktayım. Bu makinanın sizlere makine ayağıyla verdikleri ilik açmadan başka, yani başka yerlerde belki makine ayağıyla görebilirsiniz. Ben ışığa şöyle makinenin ışığına yerleştiriyorum. Bakın şöyle iyice size göstermek amaçlı ve arasından gördüğünüz gibi şu ipleri de alacağım. Arasından da açacakla hemen iliğimin arasını açacağım. Şimdi bir kez daha yapalım sizle beraber. Hani bunu sizin için bir kez daha yapacağım. Tekrar takip edin. Bakın sabunun olduğu yere, sabun çünkü çiftmiş gibi ayarlı. Başlıyorum. Hatta böyle orada bir iki git gel de yapabilirsiniz.
Sabunun hizasından takip ediyorum ve çizdiğim yerde bırakıyorum. Makineyi tekrar ayağını kaldırarak, iğneyi hiç kaldırmadan, bakın iğneyi hiç kaldırmadan sadece bir iki adım, bakın çok fazla değil, çok fazla değil. Bir iki adımdan sonra iğnemi yerinde bırakacağım. Bu iğneyi kesinlikle kaldırmıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi ayağı tekrar kaldırıyorum. Ve ceketimi çeviriyorum elimle. Evet. İğneyi kaldırmamam gerekiyordu ama ben demin git gel yaptığımda karıştırdığım için bakın şu kısmı görün. Şöyle ben bakın şurada bir iki tane, bakın sadece şöyle göstereyim. Bir iki tane adım, bir iki adım geldikten sonra bu hani oldu ya benim gibi daldığınızda kaldırdığınızda hiç sorun etmeyin. Aynı yerden, aynı yerden şu şekilde, hatta bir geri ileri yapabilirsiniz. Karşıya geliyorum. Bakın bu sefer dalmayalım. Makinenin ayağını bırakalım. Çeviriyorum ayağı kaldırarak. İğne içeride. Çevirdim. Çeviriyorum. Bakın çevirdikten sonra çok bir iki adım, çok fazla değil. Çok fazla değil. Bir iki adım geldim. Hatta bir geri de yapıp kitleme işlemini yaptıktan sonra kaldırıyorum. Bakın. Evet, iliğimizi açmış bulunmaktayız. Şimdi evet, bakın şimdi. Gelin açtığımız iliği açalım. İster küçük evde bir makasınızla, bakın ister küçük bir makasınızla, isterseniz sökücüler var. Onlarla da bu işlemi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iliğimizi açtım. İkincisininkini de ipini koparalım. Ben sizlere iki tane birden gösterdim. İkisinin yapılışını. Tekrar bakın ortadan, ortadan, kenarından değil, hafif böyle, çok hafif, kenara çok dayandırmıyorsunuz. Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iliğimizi açtık. Videomu tekrar tekrar izleyin. Dediğim gibi kenarlarda bir iki iğne ayağı. Bu çok basit ve rahat yapılan bir ilik açma. Ben bunu kullanıyorum. Sizin de kolayınıza gelirse böyle bir ilik açmayla daha rahat, hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi'ne abone olmayı unutmayın. Beni takip edin.